Basın mensubu kardeşlerimiz, çok değerli Bursalı hemşerilerimiz ve değerli teşkilat mensuplarımız. Belediyelerde hizmet destanları geçmişte milli görüş kadrolarıyla yazıldı. İnşallah yine milli görüş kadrolarıyla milli görüşün tek temsilcisi Saadet Partisi'nin belediyeleri ele almasıyla yeniden yazılacaktır. 2014 yılında yapılacak olan mahalli idareler seçimlerine teşkilatımızın en iyi şekilde hazırlanması ve en etkili hizmetleri milletimize sunabilmesi için Söz Mahallede Saadet Sizi Dinliyor projesini bildiğiniz üzere Bursa'mızda Haziran ayından bu yana yürütmekteyiz. Bursa'mızın tüm ilçelerinde, mahallelerine giderek halkımızı birebir dinlemekteyiz. Bugün ise değerli hemşerilerimiz yine genel merkezimizin önümüzdeki yerel seçimlerde en etkin sonuçları almak, en güzel hizmetleri yapmak üzere planlamış, projelendirmiş olduğu Milli Görüş Yerel Yönetimler Okulu'nun startını vermiş bulunuyoruz. Bu projeyi Bursa'mıza bağlı tüm ilçelerimizde Şubat ayı ile Haziran ayı arasında 5 aylık dönemde uygulayacağız. Milli Görüş Yerel Yönetimleri Okulu'nda 10 tane ana ders konumuz vardır. Bunlar Türkiye'de yerel yönetim uygulamaları, dünyada yerel yönetim uygulamaları, şehirleşme ve belediyecilik, belediye meclisi ve görevleri, belediye gelirleri ve bütçesi, halkla ilişkiler ve etkileşim, Türkiye'de yerel seçimler ve seçmen tercihleri, kentsel dönüşüm, milli görüş belediyeciliği ve örnek uygulamalar, yeni büyükşehir yasası, belediye yasası olmak üzere 10 tane ana konumuz var. Bu konularla beraber yerel hizmetlerle ilgili tüm konuları inşallah bu 5 aylık dönem içerisinde Bursa'mızın tüm ilçelerinde milli görüş yerel yönetimlerinde, yerel yönetim okulunda işlemiş olacağız. Bu proje tüm Türkiye'de uygulanacak olan bir projedir. Değerli kardeşlerim, Milli Görüş Yerel Yönetimler Okulu'na başta Saadet Partisi teşkilat mensupları olmak üzere belediye başkanları, belediye ve il genel meclis üyeleri, eski milletvekilleri ve eski belediye başkanları, muhtemel belediye başkan adayları, belediye meclis üyesi adayları, milli görüşçü kuruluşların üyeleri ve talepte bulunan tüm vatandaşlarımız bu okula katılabilecektir.
Milli Görüş Yerel Yönetimler Okulu programına katılmak isteyenler bulundukları ilçelerdeki Saadet Partisi teşkilatına müracaat ederek 2 adet fotoğraf, kimlik fotokopisi, öğrenim belgesi ve özgeçmişlerini kısaca yazılı olarak sunmuş olmakla müracaatlarını tamamlamış olacaklar. Değerli kardeşlerim, değerli Bursalı hemşehrilerimiz, Milli Görüş'ün belediyelerde yeniden iktidara gelebilmesi ve gelirken hazırlıklı olması vizyon projelerle, vizyon insanlarla ülkemizin ve Bursa'mızın ufkunu açması için biz bu projeyi başlatmış bulunmaktayız. Milli Görüş Yerel Yönetimler Okulu projesiyle amacımız Saadet Partisi temsilcileriyle yerel seçimde aday göstereceğimiz teşkilat mensuplarımızın tek bir ses, tek bir yürek olarak çalışması ve halkımıza etkili hizmetler sunmasıdır. Belediye hizmetlerinde geçmişte Refah ve Fazilet Partisi dönemlerinde olduğu gibi yeniden hizmet destanları yazmak üzere yola çıkmış bulunuyoruz. Her işi kaliteli, doğru, estetik, hızlı ve ucuza yapacak. Hizmetleri asgari maliyet, azami yarar prensibiyle sunacak. İşi eline verecek. Yeni kaynaklar bulacak. Tasarrufa azami itina gösterecek. Verimliliği artıracak kadroları yetiştirmek üzere bu okulu açmış bulunuyoruz. Menfaati değil, hizmet anlayışını hakim kılacak. İsraf, rüşvet ve yolsuzluğu önleyecek. Önce ahlak ve maneviyat prensibiyle hareket edecek. Herkese hizmet, herkese adalet anlayışıyla yola çıkacak. Partizanlık, hemşericilik ve bölgecilik yapmayacak. Bu anlayış ve inanca sahip olan kadroları yetiştirmek üzere Milli Görüş Yerel Yönetimler Okulu'nu açmış bulunuyoruz. Belediyeyi halkla beraber yöneten, halk meclislerini, beyaz masayı, kapısı açık belediye anlayışını hayata geçiren, halka hizmet için çalışan, herkesin ortaya çıkarmak için bu okulu açmış bulunuyoruz. Planlı ve programlı çalışan, adil davranan, dürüstlüğü esas alan, şehrin güzelliklerini geçici menfaatlere kurban etmeyen, altyapı işlerini tam bir koordinasyonla yapan, altyapı hizmetlerini sunarken vatandaşa işkence çektirmeyen, şehrin emanet edildiği kişi bilinciyle hareket eden bir kadroyu ve başkanı ortaya çıkarmak üzere bu okulu açmış bulunuyoruz.
Değerli kardeşlerim, değerli Bursalı hemşehrilerimiz, Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi olarak dara düşenin müracaat edeceği, vatandaşın her derdiyle dertlenen, ibadet aşkı ile mesai mefhumu gözetmeden ihlasla çalışan, insan ve çevre sorumluluğun bilincinde olan, bugünle beraber gelecek nesilleri düşünen, insan ve kainat dengesini koruyan, devlet millet kaynaşmasını esas alan, halka büyüklük taslamayan, gösteriş yapmayan, halka güven veren kadroları yetiştirmek üzere yola çıkmış bulunuyoruz. Saadet Partisi olarak değerli halkımıza en güzel hizmetleri sunabilmek için büyük bir iman ve aşkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Geçmişte belediyelerde hizmet destanlarının milli görüş kadrolarıyla yazıldığı gibi bugün de milli görüşün tek temsilcisi Saadet Partisi kadrolarıyla